Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta köpeklerin I Q'sunu test edeceğiz. Biliyorsunuz Minecraft'taki bir sürü değişik değişik mobların ve hayvanların I Q'sunu test etmiştik. Ve bakalım köpek onlardan daha akıllı mı? Ama her şeyden önce daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız şimdi ben ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Eğer yarına kadar bu geçmezse kanalıma götürüp eğer videoya beş yüz elli beş milyon like gelmezse yarın yeni video. Hadi başlayalım. Bu videoda bu video biraz tıkalı. O da alerjimden dolayı, biliyorsunuz benim kedi alerjim var ama kedim var. Belki bunu bilmiyordunuz. Artık biliyorsunuz, bilmiyorsanız da. Arada böyle alerjim geliyor ve şu an burnum tıkalı. O yüzden kusura bakmayın. Mesela buradaki koyuna bir köpek bu mumların üzerinden basarak ulaşabilecek mi? Böyle bir deneyelim. Kuyruğunu kaldırdı. Gözünü oraya kestirdi. Ama ama gitmek istemiyor galiba. Galiba bu bir itirsem, bir, bir cesaret etsem böyle. Hani cesaret versem böyle. Götünden bir ittirsem şöyle. Yok galiba galiba riske atmak istemiyor. Galiba mum, mumların üzerinde bir köpek yanlışlıkla attım aşağı. Evet, galiba mumların üzerinde yürüyemiyor. Çünkü koyuna odaklanıyor ama mumun üzerinde yürüyemiyor. Sanki Enderman'ler bu testi geçmişti diye hatırlıyorum ama Enderman olmasa bile bir mobun bu testi geçtiğinden eminim. Ama köpekler geçemedi. Üzgünüm. Seni bu koyun etiyle aşağı atacağım. Aa, hemen gözlerini şey yaptın. Üzgünüm. Görüşürüz. Kaybettin. Kaybeden aşağı düşer. Tamam, o zaman daha kolay bir testimiz var burada. Bunların üzerinde normal bir şekilde yürümesi gerekiyor. Sadece durmaması gerekiyor. Durduğu an böyle aşağı düşecek. Koyunumuzu buraya koyuyoruz ve kurtumuzu da buraya koydum. Pardon. Köpeğimizi de buraya koyduğumuz zaman odaklanması gerekiyor. Ve evet, başarılı. Helal lan sana. Koçum benim. Mal ya bu. Pekala, sırada yine kolay bir yolumuz var. İşi bir anda çok zorlaştırmak istemiyorum. O yüzden yine dümdüz bir yolumuz var. Az önceki taktikteki gibi dümdüz hızlı bir şekilde koşması gerekiyor. Eğer hızlı bir şekilde koşamazsa T N T'lerle beraber aşağı düşecek ve T N T ile beraber patlayacak. Koyunu altın bloğuna koyalım ve köpeği de buraya koyduğumuz zaman da bakalım T N T'lerin üzerinde koşa... Aa, düşmedi. Düşmedi. Bu, bu güzel bir şey bence. Düşmemesi güzel bir şey. Dodge'ladı onu. Ama niyeyse pes etti. Peki sana bir blok T N T koyarsam koşmayı... Evet koş lan. Fena değil. Fena değil. Yolu bitiremiyor. Ama böyle sonsuza kadar devam edersek galiba başarılı olur. Deneyelim. Sonsuza kadar bu şekilde devam edersek sanırsam başarılı bir şekilde koyuna ulaşacak diye düşünüyorum. Devam koçum, aferin. Aferin, hadi. Mükemmel bir yolda yap. Hadi lan, sinirlensene. Koyuna sinirlen. Aa, galiba vazgeçti lan. Yarı yolda koyuna gitmekten vazgeçti. Üzgünüm. Hak ediyorsun düşmeyi. Bu yolda başarıyla tamamlayamadı olarak varsayabiliriz bence. O zaman birazcık daha karışık yollara geçelim artık. Burada iki tane yolumuz var. Bu köpeğin iki seçeneği olacak. Ben köpeği buraya koyacağım ve buradan isterse sol yapıp hatta buradan yolu kısaltarak kolay bir yoldan varabilir. Ama eğer bu yolu tercih etmezse, ruh kumunu tercih ederse burada yavaşlayaraktan, hatta burada düşme ihtimali ol, ol, düşme ihtimali bile var. Bakalım bu sefer başarılı olabilecek mi? Kurtumuzu buraya koyduk, köpeğimizi koyduk. Buzu tercih etti reis. Peki evet, kısa yolu tercih etti. Düşme. Helal lan. Her seferinde mi gerçekten ya? Her bitirdiğinde koyunla beraber aşağı mı atlayacaksın ya? Başarılı. Bu seferki parkurumuz çit parkuru. Hatırlıyorum, Enderman'ler çit parkurunu mükemmel yapıyorlardı. Çok hızlı koşarlardı. Bakalım köpekler bu konuda ne kadar iyi olacaklar. Koyunumuzu buraya koyuyoruz ve köpeğimizi de buraya koyuyoruz. Bakalım ne kadar hızlı atlayacak.
Oğlum alt tarafı dümdüz yol düş. Lan şurada düştü. Bir daha denemek istiyorum gerçekten. Çok erken düştü. Evet güzel, helal sana. Dön şimdi. Diğer yollara gitsene. Helal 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 helal. Bir hak daha veriyorum sana. Koy da sen olduğun yerde dur, beni sinirlendirme. Beni beni sinirlendirme, sen olduğun yerde duracaksın. Bir şans daha veriyorum. Hadi koçum. Son şansın. Bak koyun havada şu anda. Hayır, başarısız. Benden büyük bir kırmızı çarpı alıyorsun. Bu yolda değişik bir şey göremiyorsunuz değil mi? Bu yolda aslında büyük bir sıkıntı var. Biz köpeği buraya koyacağız ve iki seçeneği var. İsterse sağdaki kar yolunu tercih edebilir. Çok da kolay gözüküyor değil mi? Bence gayet, ben düştüm ama köpek için daha kolay olur diye düşünüyorum bu. Ya da soldaki yolu tercih edebilir. Ve soldaki yolu tercih ederse direkt düşecek. Çünkü bu kar bloğu değil, tozlaşmış kar kovası koydum buraya. Bu şekilde bir blok gibi gözüküyor tozlaşmış kar kovası. Bakalım bunu başarabilecek mi? Koyunumuzu buraya koyuyoruz ve hangi yolu tercih edecek? Sağdan gitmesi gerekiyor koçum. Hadi lan, tek yapman gereken sağdan gitmek ya. Bir daha denemek istiyorum. Bir daha denemek istiyorum. Sol. Pardon sağ. Sol dediğim için sola gittim. Benim hatam, benim hatam. Şuraya baktırabilir miyim? Evet bak sağa doğru bak. Ya sağa doğru bakarak da oldu, yine sola gidiyor bu. Bir, bir daha bir, bir. Sağa bak. Bak sağa bakıyorsun. Hadi. Koyun da düştü. Koy, koyun, koyun da düştü. Koy, koyun da salak. Evet Siri hoş geldin. Ben de aynı şeyi düşünüyorum gerçekten. Sıradaki parkurumuz kolay bir parkur. Hani ölme riskinin çok düşük olduğu parkur. Sadece beynini test etmek istiyorum. Köpeğimizi tam olarak buraya koyacağız. Ve sağ tarafında canı gideceği bir magma bloğu var. Bu magma bloğuna bastığı zaman yol boyunca canı gidecek. Hatta, hatta ölebilir bile. Veya benim gibi düşebilir. Ya da soldaki testerelere basarak gidecek. Belki bu testerelerden korkar. Her ne kadar da bu testereler canını götürmese bile bu testereler korkunç gözüküyor. Onu deneyeceğiz. Bakalım hangi yolu tercih edecek. Ben olsam testereleri tercih ederdim. Ve evet testereleri tercih ederdim. Reis be! Helal be koçum. Son saniye düşme lütfen. Lütfen düşme. Lütfen atlama. Lütfen atlama artık. Atlama. Tamam, bu sefer stratejimizi değiştiriyorum. Burada gördüğünüz gibi dört tane alan var. Bunların her birinde birer tane tilki koyacağım, tamam mı? Ve ben bu tilkilerin ortasına bir tane kurt koyacağım. Ve bu kurt eğer şu yollardan birini seçerse yaşar. Ama şu yollardan birini seçerse ölür, çünkü buradaki kar bloğu değil, aynı şekilde tozlaşmış kar. O yüzden şu iki yoldan birini seçmesi gerekiyor ki yaşasın. Bakalım hangisini seçecek. Kurtumuzu koyduk ve ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim. Tek salak olan kurt galiba. Burada sıkıştı. Diğer herkes her yere koştu gitti. Ama kurt hala kimseyi öldüremedi. He? Vur şuna. Helal be. Sonunda. Nereye gideceksin şimdi? Ben bunu başarısız olarak varsayıyorum. Arkadaşlar sıradaki test gerçekten çok kolay. Bunu artık başarması gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir vagon alanımız var. Ve bu vagon durmadan aralıksız bir şekilde içinde koyun varken böyle dönecek. Ortasında da bir tane köpek olacak. Ve tek, bu köpeğin tek yapması gereken bir şey var. Bu vagon... Bu vagonu bir şekilde yakalaması gerekiyor. Bu vagonu yakalayıp içindeki koyunu öldürmesi gerekiyor. Şey gibi düşünün bunu. Köpek kuyruğunu yakalamaya çalışıyormuş gibi düşünün. Ama aslında budur. Aslında bu durumda kuyruğunu değil, avını yakalamaya çalışacak. Şuraya bir tane koyun koyalım. Aynen öyle. Sen gezmeye devam et. Burada köpek koyduğumuz zaman bir şekilde yakalaman gerekiyor. Hadi koçum benim. Hadi. Hadi bak sakin ol. Lütfen sa- Aga sen burada dönmeye devam et. Tamam mı? Ben başka testler yapmaya gidiyorum. Bittiğinde geri geleceğim. Ve hala bunu yakalamamış olursan sana bir cezam olacak. Şimdi burada böyle bir parkurumuz var. Birazcık daha zor bir parkur. Yapacağımız en zor parkur bu olabilir. Buradaki gördüğünüz kar blokları tuzak aslında. Çünkü eğer dümdüz buradan giderse ve bu yolun doğru olduğunu düşünürse bu şekilde düşecek. Ancak eğer sağ taraftan giderse Şuradan atlayıp şöyle dönüp hızlı bir şekilde geçip e, bu şekilde koyununa ulaşabilecek. Ben bu parkuru başaracağını düşünüyorum. İnanıyorum gerçekten. Hadi koçum, sana inanıyorum. Hayır! Tabii ben bunları kırıyorum ya. Şu parkuru yapabilecek mi onu merak ediyorum çünkü. Hani bu bu, bu yaptığım yolun orijinalini kaybettiğini sayıyorum. Ama şu sağdaki yolu başaracak mısın onu gerçekten merak ediyorum. Zıpla. Hani şuradan zıplayamaz mı şu? Bir tane küçülteceğim. Sadece bir tane küçülteceğim. Galiba orayı zıplayamıyor. Hani direkt I Q'su hiç yetmiyor. Bu şey niye böyle oldu ya? Buraya koyarsam belki şimdi zıplar. Fark var çünkü. Evet bu sefer bak sana çok şans verdim gerçekten. Daha da kolaylaştıracağım. Tamam. Tamam, daha da kolaylaştırayım. Ne kadar zor olabilir ki bu parkur gerçekten? Hani alt tarafı şu şekilde bak, koyun bile sana doğru geliyor. Bence koyun kafasını karıştırdı. Son kez bak. Bak gerçekten son kez siyah bir koyun koyuyorum karşına. Son şansın gerçekten. Gerçekten son şansın hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Orada niye takılıyorsun? Şu tuzağı yiyeceğini düşünmemiştim bu arada gerçekten. Alt tarafı şunu yapacak arkadaşlar. Bakın şimdi. Benim köpekmişim gibi varsayın, tamam mı? Şöyle geleceğim, sonra atlayacağım şöyle. Hav hav koşacağım. Sonra şuradan sıkışacağım birazcık. Köpekler sıkışır burada çünkü. Sonra geleceğim. Hav hav. Sonra peşinden atlayacağım. Aynı şekilde köpeklerin yaptığı gibi. Bunu yapamıyor. Peki bu süreçte bizim vagonumuzu, pardon kuyruğunu kovalayan köpeğimiz ne durumda, ona bakmaya gidelim. Evet, reis kovalamaya devam ediyor. Ama hala olmuyor. Hatta bir bug lag gibi bir şey olmuş, bir şey olmuş burada, anlamadım ama bu vagon raylarda pek gitmiyor. Ona rağmen yakalayamıyorsun. Ya gerçek, gerçekten üzücü olmuş gerçekten. Peki şöyle bir şey yaparsam, sana iksir verirsem, hızlanma iksiri. Hızlanıp onu bir şekilde yakalar mısın? Yok. Pes etti hatta. Aa, şimdi saldır. Şimdi saldırsana. Tam vakti, saldır. Galiba çok uzun zamandır vakit geçirdiklerinden dolayı arkadaş oldular. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle I Q testi istiyorsanız sırada kimin I Q'sunu test etmemi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda eğer bir milyon like gelmezse yarın yeni video yok. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.